Unkar Hanım, merhaba.
Жакшы.
E, salam diyor atası.
Салам.
Selam. Hoş geldiniz.
Кош болдук.
Çok güzel. Bak bizden güzel Türkçe konuşuyorsun maşallah.
<laughs> Hoş bulduk. <laughs>
Evet, çok sevindik, çok memnun olduk bundan. Hele sizi burada görmek çok güzel.
Аябай сүйүндүм, аябай жакшы таанышканым үчүн дейт. Сиз келгениңиз жакшы болду дейт.
Кыргызча айтайынбы?
Gel başla.
Рахмат. Мен дагы абдан сүйүндүм.
Teşekkür ederim. Ben de çok sevindim, çok memnunum.
Силерди көргөнүмө өтө кубанычтамын.
Sizi gördüm, memnunum.
Sağ olun, sağ olun. Biz de öyle, çok sağ olun. Biz Nergiz'i çok sevdik. Ondan çok memnunuz.
Биз Наргиз аябай жакшы көрдүк, аябай, аябай ыраазыбыз андан дейт.
Мен дагы сүйүндүм, аябай кубанычтуу болдум. Наргизага силер аябай мамилеңер жакшы кабыл алганыңарга өтө сүйүнүп, кубанычта болдум мен дагы.
Nargiz'i iyi, iyi yani kabul ettiğiniz için e, ben de razıyım diyor. E, ben de görünce sevindim. İyi yani.
Ha, buna çok sevindik.
İyi diyor.
Buna çok sevindik çünkü evet evet bir e, anne olarak çok merak ettiğini hakikaten düşünüyorduk.
<laughs> Memnun yani. Evet. Evet.
E, tabii özlem ayrı bir konu. Bir de bunun merak boyutu var.
Ee, бир апа үчүн дейт өтө кыйын нерсе дейт. Бир апа үчүн аябай э, кубанычтуу нерсе болдугун биз билет элек. Ошон үчүн дейт биз дагы аябай э, немебиз дейт.
Сүйүнүчтүү.
Мхм.
Мен дагы силерге чоң ыраазымын. Наргизанын ушул анисине, бабасына жана сиздерге ошо туугандары Наргиза келгенде жакшы кабыл алып, тойлорун ошол ата эне болуп жакшы өткөзүп бергениңерди биз карындаштарыбыз менен толук көрүп, баардыгыбыз ыраазы болдук.
Ben şimdi e, e, Nergiz'i gönderdim, uzağa gönderdim dedim. Ama burada da bir annesi bir babası olmuş diyor. Çok memnun oldum diyor. E, e, sizleri ve akrabaları e, Nergiz'e annelik, babalık yapanlar, akraba yapanlar için de memnunum diyor. E, düğününü falan gördük, e, kasetlerini görüp kardeşlerimden hepimiz çok sevindik diyor. Çok memnun olduk, çok iyi diyor.
Ne mutlu.
Gel.
Ne mutlu. Ne mutlu. Çok şükür. Siz oradayken hayalinizde Nergiz'i gönderdikten sonra hayalinizde bir Türkiye vardı. Bir Türkiye yarattınız. Ee, Nergiz için bir dünya kurdunuz kendi kafanızdan Türkiye'de. Geldiğinizde de bu düşüncelerinizi nasıl buldunuz? Yani o hayalinizdeki Türkiye'yi görebildiniz mi?
Мисалы үчүн сиз э, Наргизаны бул жака жөнөткөнүңүздө кандай түшүнөт элеңиз? Кандай оюңуз бар эле? Кандай жер деп, кандай неме кылдыңыз? Э, ошол ойдоку түшүнгөн оюңуз менен азыркы келген оюңуз, азыркы түшүнчөңүз кандай дейт. Мисалы үчүн ол жакта кандай түшүндүңүз, бул жакта эми ошо түшүнгөнүңүздөй элеби же башкачабы дейт.
Биз биринчи ушул Mestanды көргөндө, Наргиз экөөнү көргөндө, булар бизди кичине чакан той кылып чакырышкан. Анан мен туугандарым менен барып Mestanды көргөнбүз. Биздин туугандар биринчи Mestanды көргөндө эле аябай мындай жылдыздуу, мындай жакшы бала экен деп ошондой бир неме берди.
Biz ilk Mestan'ı gördüğümüzde, Nergiz'le Mestan'ı gördüğümüzde biz e, böyle e, şey olacağını tahmin etmemiştik. İlk gördüğümüzde tabii tedirgin olduk. Sonra akrabalar bunlar acı küçük bir toy, düğün yaptılar. Biz geldik, akrabalar herkes gelince herkes Mestan'ı sevdi. E, çok efendi çocukmuş diye sevdiler diyor. İkisi anlaşmış diyor.
Geç buraya geç.
Анан кийин биз бирок ойлогонбуз, бул Mestandын ата энеси кандай болду экен, Түркия кандай эл, булар кабыл алышабы, кандай болот деп бирок сезгенбиз.
Buraya geç.
Mestan'ı e, annesi babası nasıl birileri, nasıl bir aile, nasıl bir e, yere gidiyor diye e, çok tedirgin oldum ilk diyor.
Hı, hı.
E, biliyor mu annesi babası bilmiyor mu?
Ben de konuşacağım. Ben de konuşacağım ben.
Bu çocuk buraya Türkiye'de e, iken buraya niye geldi çalışmaya, nasıl bir şey diye öyle düşünmüştük diyor.
Ben de konuşacağım. Ben de konuşacağım ben.
Devam.
Андан кийин биз, менин туугандарым айтты, бар тобокел кылып, эми насип Алладан неме кылып, мындай тобокел тобокел кылып кызыңды жөнөтө бер деп менин туугандарым мага маслихат айтты.
Ee, kardeşlerim, akrabalarım, e, şimdi bu nes- nasip işi, nasip işi diye e, ikisi birbirine sevmişler. Nasip işidir bu. Yani tobakel dediğin e, hayırlısı diye demiş. Yani mecbur göndereceksin diye öyle e, nasihat verdiler diyor. Herkes e, öyle dedi diyor.
Ve e, onay aldı, verdiler yani.
Onay vermişler yani.
Herkes onay verdi.
E, hayırlısı artık nasip diye diyor.
Hayırlısı. Evet, evet, evet.
Sakin ol. Konuşman gereken konuşuyor oğlum.
Андан кийин биз бул Наргизаны, менин балам Улан буларды Бишкектен жөнөтүшкөн Местан экөөнү. Мен анда Алайда болчумун, а келе элек элем.
Hmm.
Булар уже самолетко Mestanды жөнөтүшүптүр алдын. Анан мага балам айтты да, Улан айтты: «Апа, — деди, — бул, — дейт, — Местан, — дейт, — Наргизди аябай жакшы көрөт окшойт. Муну жөнөтүп атканда, — дейт, — Местан ыйлады, Наргиз ыйлады», — деп айтты да.
Mestan'ı bunlar e, Alay'dan, Mestan'ın çalıştığı yerden ikisi Bişkek'e gelmiş diyor. Ben o zaman Oş'taydım diyor.
Bişke.
Bişkek'e geldiklerinde bunu abisi karşılamış, bunları abisi karşılamış diyor. Orada diyor e, üç dört gün sonra annemi çağırttık, yani Mestan'ın gideceğine yakın annemi e, Oş'tan çağırtmıştık onu diyor.
He, abim demiş Mestan'ı biz buraya uçakla gönderirken, Türkiye'ye gönderirken yani o zaman e, abim demiş Nergiz'i çok seviyor Mestan. E, ikisi de ağlaya ağlaya ayrılamadılar. <laughs> Öyle dedi diyor. Hani oğlumdan da duyunca diyor daha bir başka oldu diyor.
Çok şükür. Çok şükür.
Ошентип анан кийин Местаны жөнөттүк, жөнөттүк. Андан кийин мен Бишкекке келип, кийин июлдарда, июлдарда биз балам, уулум экөөбүз муну жөнөттүк Стамбулга.
Yollara. Evet.
Местан менен сүйлөштүк, кандай ата энең, бабаң, айнең кандай, эмне дейт, жакшы, жөнөт дейт. Анан өзүбүз неме болдук да, ишендик.
Evet. E, Mestan gittikten sonra diyor e, işte birkaç ay sonra Nergiz gidecek oldu diyor. Hala e, şey yapamadım. Hani şey demedim. Sonra Mestan arayıp konuşuyorduk. Annen baban nasıl filan diye soruyorduk diyor. O da iyi filan diye bir şeyler gönderdi diyor. E, ondan sonra Nergiz'i gönderdik diyor.
Açma kırmızı düğme.
Evet, bayağı bir sıkıntılı günler yaşandı.
Evet,
Korkulu günler yaşandı. Endişeli oldu tabii.
evet.
Эми Стамбулга келгениме миң марта Аллага шүгүр. Наргизди көрдүм көзүм менен. Эми дагы качан келем, качан жок, баары бир эми бир марта болсо дагы көрдүм кызымды, толук ишендим. Бирок бул жер аябай жакшы, мага жакты. Анан баягы сөз менен баягы сүйлөшө албай атам да, просточу. Кандайсың?
Şimdi e, bir e, kelimeyle anlatmak çok zor diyor. Kelimeyle anlatmak zor. Ben diyor geldiğime diyor e, çok sevinçliyim diyor. Nergiz'i böyle görmek benim için çok e, sevinçli bir şey diyor. E, şimdi ben diyor kaç sene e, olarak diyor şimdi geliyorum diyor. Gözümden oradakinden diyor. Hani bir konuşmaktan gördüğüm diyor daha şey oldu diyor. Gözümden gördüğüm için diyor şimdi benim için daha rahat diyor.
Daha rahatladı. Hı, tabii. Çok şükür.
Şimdi git gideceksem ne zaman geleceğim, ne zaman şey edeceğim bilmiyorum ama diyor gözümden gördüğüm için gönlüm e, şey diyor rahat
Rahat.
Rahatladı.
diyor.
Hı.
He, evet.
Ha, bak bunlar çok güzel şeyler. Çok güzel.
Мага мисалы элдери жакты, мындай цивилизованный экен, маданияттуу экен, культура, шаарлары бар жогу жакты.
He.
Кыргызстандын кээ бир жайлоо тоолоруна, природалар окшоштуктар бар. Туркиянын сөздөрү окшоштуктар бар.
Türk e, Türkiye güzel. Türkiye'nin milleti de iyiler. E, çok beğendim diyor. Çok e, şeyli böyle saygılı diyor şöyle. E, e, Sivizon neydi? Hani biraz diyor e, Gelişmiş hani insanları hakkında
Современный цивилизацион.
Hı hı.
çok anlayışlılar diyor.
Демократия или цивилизованный?
Yani e, civilization ne?
Цивилизованный деген эмне деген болот? Современный?
Yani e,
Маданият, культура.
Ne medeniyet var.
Культура.
medeniyet medeniyet e, şeyi medeniler heh,
Daha medeniler diyelim. Ha. Ha, evet.
Адам элдери
öyle bir şey.
Evet. Evet.
современный да.
Sağ olun.
Millet öyle evet.
Sağ olun. Sağ olun. Ee,
Ошондой, анан кийин эми мен Наргизди көрүп, эми качан келем, качан жок, муну Алла билет. Бирок баары бир өзүмдүн жеримди сагынам да.
Ben şimdi ne zaman geleceğim, ne zaman gideceğim bilmiyorum ama diyor ben burada e, burada dursun bile diyor kendi memleketimi özlerim diyor.
Allah Allah tabii ki.
<laughs> Özlerim diyor.
<laughs> O zaman e, şimdi bakın siz
<laughs>
Бул бул местам бар, булардын хаяты бул сагынбайт.
şimdiden
Себеби местам бар да.
Bu mestan var diyor. Burada diyor mestan olduğu için bu burada durur diyor. Oraları özlemez diyor.
e, tamam şimdi Mestan'ın bir annesi vardı.
Ama ben özlerim <laughs> diyor.
Анеси, бабасы, местам бар.
Şimdi iki annesi var. Bir anne de sizsiniz.
Mestan'ın hazır bir apası varla emi iki apası boldu. Sen de Mestan'dan apasısın diyor.
İki apa.
<coughs> Ал туура, туура.
Ya
Эми бирок
Turan.
Doğru.
баары бир өзүңдүн жериңди сагынасың да.
Ne de olsa kendi e, şeyim diyor, toprak memleketim diyor.
kendi toprağın. Hani derler ya bülbülü altın kafese koymuşlar ille de vatan demiş.
Evet evet aynen. <laughs> İşte o da öyle diyor.
Değil mi? O şeyi sonra bırakmışlar gitmiş bir çöğüre konmuş. Öyle.
Инсан эми балдары үчүн, балдары үчүн узак болсо эми бир барыш парыз.
Ama sen benim içine girmem. Girmiyorsun.
Парыз да, кандай дейсиз?
Pars.
Парыз.
Pars.
Paris.
Эми узактыгына карабай айла жок
Fars.
Paris, Paris.
барыш керек да.
Paris.
E, şimdi şöyle ne kadar uzak olsa bile e, çocuğun uzakta olsa e, gelmen şart. Yani o bir farz.
Evet.
E, çocuğun olsun annenin olsun öyle bir farzı.
Doğru.
Yani farz demek zorunlu, evet öyle diyor.
Yani zorunlu kesinlikle yani evet zorunlu. Çünkü gerekiyor.
Evet
İnsan gözüyle görsün ki gönlü rahat etsin, huzur bulsun.
işte evet.
Öyle. Peki orada ne iş yapıyorduk? Meslek olarak?
Ee, ол жакта не э, не кылат элең мурун, не болуп иштегенсиң?
Мен мугалим болуп иштедим жети жыл.
Kendisi öğretmen olarak yedi sene e, öğretmenlik yapmış.
Анан школьный буфеттерде иштедим.
Sonra e, küçük küçük şeylerde hani okullarda e, kantin ne?
Мектеп.
İşletmeciliği.
Кондитерская.
Ha, o, o, o kantin şey işletmesi olarak çalıştım diyor.
Hmm.
E, tabii hasta olduktan sonra.
Ошол ошол экөөндө иштедим.
Ha.
Tamam.
O zaman meslektaşız.
Evet, e, e, экөөңөр
Педучилищени бүткөн да ошондо.
экөөңөр немесиңер.
Anne,
E,
Педагог.
kantin bizim
Hı.
э, бул да мугалим болуп иштеген.
okulda da var.
Начальное образование
Экөөңөр
Eylül'de de çöpçük mü var?
мындай бирден төрткө чейин ошо.
Беш bir anaokul öğretmeni.
Okulun içinde.
Кичкене
Tamam.
Şey, ilkokul öğretmeni.
чучукчалар.
Tamam. Ben, ben de <laughs> tamam, benim de ben de öyleydi işte.
Birden beşe kadar diyor. Бул дагы ошондой.
Ha.
Anne, ben servis gideceğim.
Экөөңөр немесиңер. Не деп коет эле?
Кесиптеш.
Nasıl?
Кесиптеш, ооба.
Hı. Peki sizin orada Manas'tan e, bir kafa- aklınızda olan bir şey var mı?
Bizim kendimiz.
Böyle dinleyebilir miyiz?
Кичине Манастан бир, бир нерселер
Bir bölüm.
Бизде, кыргыздарда, ошол илгерки замандарда ошол Манас болгон.
түшүндүрсөңүздөр.
Бизде тарыхый немеде ошол Манаска такалабыз да, Манас бабабыз почти кыргыздар.
E, tarihte bu Manas dediğimiz e, bizim e, mesela Atatürk, Osmanlı gibi, yani
Бабалар ушундай эсептешет
Hı hı.
Atatürk değil de mesela Sultan Süleyman gibi, yani e, bir Osmanlı olmuş.
да.
Hı hı.
E, onun e, yedi e, Süleyman
Анан ошол эми биздин ошо кыргыздардын эң эле ишенген тарыхый немеси, мурас немеси, эпосу Манас.
Kırgızların e, en e, şeyi büyük e, destanı, e, tarihi destanı Manas'tır.
Тарыхый немеси, дастаны.
Manas Destanı. Tamam.
Evet, Manas destanı.
E,
Манас бул өтө баатыр, өтө баатыр адам болгон. Кырк чоросу менен ошол немелерин, душмандарды артка, илгерки заманда кытайлар каршы болуп, бири бирине ушундай каршы болуп неме болушкан. Ошондо бул кытайларды ушу Манастын немеси менен айдаган
Manas'ın e, kırk e, yiğiti olmuş, kırk tane yiğiti olmuş.
кыргыздардын.
E, bu Manas'tan Çin Çinler e,
Чыңгыз хандай болгон да бул.
hı hı.
Çin e, kavga çok kavga olmuş, Çin'den şey olmuş. Bu kırk yiğitinden varmış, onları e, şey yenmişler işte, kovmuşlar. Ki
Кийин ошентип бүт душмандарды артка чегиндирип,
düşmanları arkaya sürüklemiş.
душман немени, элин, ушул биздин элдерди сактап калган да, почти ушундай болгон экен.
Kırgız e, şeyini e, kurtarıp
Ошол заманды алып келген ошол илгерки заманда ушу Манас болгон. Манас өзү бул Бакайдын баласы, бул өтө төрөлгөндө жети килоча төрөлгөн, катта балбан болгон. Мунун Манастын жери Талас болгон.
Durun ben düşündüreyim. Manas'ı bu e, Manas'ın e, kendi doğduğu yer e, bu Bişkek'in e, bizim e, Bişkek başkentin Talas diye bir yeri var.
Hı hı. Evet.
Oralıymış. Orada doğmuş. yedi kilo doğmuş tam.
Vay
Күмбөзү бар.
Manas yedi kilo doğurmuş.
be.
E, bu demiş e, bu çok büyük insan olacak. Bu çok büyük bir e, padişah gibi şey olacak diye. Ebesi doğduran ebe öyle demiş. Hakikaten de öyle olmuş.
Öyle de.
Çok bir büyük bir adammış.
Evet.
Yani yedi kilo doğmuş doğduğunda.
Vay be. O zaman bayağı iri yarı bir adammış yani.
Tabii tabii yani
Туура.
hı.
Анан эми ушул эми биздин көбүнчө тарыхый заманда ушу Манаска такалат. Экинчиден, улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов деп билесизби? Чыңгыз
Kırgızların en büyük destanı Manas destanı, en büyük şiirci ya- e, yazarımız Cengiz Aytmatov diyor.
жазуучусу ушул ушуларга таянабыз.
Hı hı.
Чыңгыз Айтматов бул бүткүл дүйнө боюнча белгилүү, Туркияда дагы көп келген. Даже өлөр алдында туркиялыктар болсо мына Алладан Кудай неме сурап, Чыңгыз Айтматов боюнча аябай Алладан неме сурашкан, өмүр сурашкан.
Hı. Ee, bu Cengiz Aytmatov'u dünya dünya tanır, yazar olduğu için dünya tanır diyor. Hatta e, bu Türkiye'ye e, çok filmlerini, çok şeylerini e, ortak yapım olarak çıkarmışlar, ortam yapımlar diyor. Hatta o hasta olduğunda Türkiye'de diyor, ona e, geri dönmesi için, hastası iyi olmak için dua edilmiş diyor Türkiye'de diyor.
Tabii.
Türkler diyor hani.
Hı hı. Yani ortak değerlerimiz.
Eh, evet işte ortak.
Ortak değerlerimiz.
Анан кийин бизде эми айтышат, илгерки заманда, тарыхый заманда айтылган китептерде кыргыздар да түрк атадан таркаган деген имиштер бар.
Bizde önceden bir e, şey var diyor. Bir ata şeyi var diyor. E, bu Kırgızlar mesela Kırgızlar da Türk atadan, Türk e, şey atadan dağılmalar yani Türk'ten gelme şeyler e, deniyor diyor.
Tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii.
Туркиянын болсо кайсы бир жеринде илгерки заманда ушул биздин Алайдан инсандар келип отурукташкан, азыр бар область болуп жашашат. Биз аны телевизордон көрүп турабыз.
Hı hı.
Өздөрүнчө область, түркчө сүйлөшөдү, бирок үрп адаттары кыргыз салттарын дагы колдонот экен. Кайсы жакта экен?
Eskiden kalan işte bir köy var bu Van'da.
Hocam.
Hı hı.
Oo, kalkalım.
Neyse, e, болдубу? Эме бир салам айтып, e, неме кылып коюң.
Эмне деп салам айтайын?
Tamam.
E,
Эми мисалы, сиздерге чоң рахмат, ыраазымын ушунча көрүшкөнүбүзгө. Дагы Алла буйруса, дагы келермин. Мисалы, эми кетсем да, азырынча эми айта албаймын. Бирок силерге чоң чоң рахмат, ташаккур кылып, ушу неме кылам, рахматымды айтам.
Herkese çok teşekkürler. Herkese Allah razı olsun.
Дайыма ушу сак саламатта бололу.
Bir daha e, nas Allah nasip ederse inşallah gelirim. E, öyle işte.
Tamam, biz de biz de sizden çok memnunuz.
Ден соолук.
Teşekkür ediyoruz. Güzel bir sohbet oldu. Ve bize iyi, güzel bir e, gelin hanım kazandırdınız. Çok sağ olun.
Sizden e, rahmet.
Ыраазымын, ыраазымын. Сиздерге ишиңиздерге ийгилик, ден соолук, узун узун өмүр жана ушу жакшы бакубат жашоо.
Ömrünüz uzun olsun. Yani sağlığınız iyi olsun.
Tamam, sağ olun. Bir mukabele. İnşallah.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Aynı yere basıyorsun abi.